Marmara depreminin üzerinden tam yirmi bir yıl geçti. Ancak kaybedilen hayatlara ve yaşanan maddi hasara rağmen ders alınmadı. Türkiye'nin birçok bölgesinde halen binalar deprem riskiyle ayakta durmaya çalışıyor. İnşaat mühendisleri ise üzerine basa basa uyarıyor efendim. Deprem master planlarının hazırlanması, riskli bölge ve binaların tespit edilmesi gerektiğini söylüyorlar.
SESİMİ DUYAN VAR MI…!!!
Felaket gecesinin üzerinden yirmi bir yıl geçti. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda saat üç sıfır ikiyi gösterdiğinde Türkiye Marmara bölgesinde meydana gelen yedi nokta dört büyüklüğündeki depremle uyandı. Depremde on sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç kişi yaşamını yitirdi, yirmi üç bin yedi yüz seksen bir kişi de yaralandı.
Milat kabul etmiştik biz bin dokuz yüz doksan dokuz depremini. yirmi bir yıl öncesine göre değişen çok da fazla bir şey yok işin açığı.
Depremin ne zaman, nerede ve ne şiddette olacağını bilmiyoruz. Bildiğimiz bir şey var ki o da yaşanan bu depremlerden maalesef ders alamıyoruz. Depremlerde hem hayatını kaybeden kişilerin sayısı hem de maddi hasar artarak devam ediyor.
Antalya deprem riskinin en fazla olduğu iller arasında ikinci sırada yer alıyor. Buna rağmen hangi bölgenin daha riskli, hangi binaların depreme dayanıksız olduğuna dair çalışma yapılmadı.
Yapı stoğumuzun, yapı envanterimizin ne durumda olduğunu belirleyebilmemiz için İ V D olarak bir deprem master planı yapmamız gerekiyor. Fakat bu deprem master planı konusunda da maalesef bir arpa boyu yol ilerleyemiyoruz.
İnşaat Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Mustafa Balcı, riskin büyük olduğu bölgemizde her an deprem olacakmış gibi yaşanması gerektiğini belirtiyor.
Depremle yaşamaya alışmamız lazım. Bizim de bir Japonya örneğinde olduğu gibi. Özellikle baktığınız zaman deprem haritamıza her tarafımız fay hatlarıyla dolu, kıpkırmızı bir haritaya sahibiz. Dolayısıyla deprem belki biraz sonra olabilir, belki yarın olabilir, belki yarından da yakın olabilir. Dolayısıyla bizim artık deprem olacak, deprem olacak söylemlerinden vazgeçip bir an önce deprem öncesinde neler yapmamız gerektiğini, deprem anında neler yapmamız gerektiğini ve deprem sonrasında nasıl birlikte olup da nasıl hayata tutunabileceğimizi bir şekilde insanlarımıza öğretmemiz gerekiyor.
Peki olası bir deprem anında nelere dikkat etmek gerekiyor?
Deprem anındaki ölümlerin birçoğu deprem olur iken ki bilmememizden kaynaklanıyor. Dolayısıyla panik yapmamamız gerekiyor. Çünkü panik anında insanlar kendilerine hakim olamıyorlar. Dolayısıyla da bir an önce o sarsıntıdan, o afet bölgesinden uzaklaşmaya çalışıyorlar. İlk aklarına gelen şey de asansörle intikal etmek olabilir, balkondan ya da pencereden aşağıya atlamak olabilir. Bunlar tamamen yanlış şeylerdir. Hayat üçgeni dediğimiz bir üçgen var. Hemen ama yatağımızın yanında, ama koltuğumuzun yanında, ama masamızın yanında bir şekilde depremin bitmesini beklememiz gerekiyor. Önceden öğrendiğimiz afet ve acil toplanma alanımıza süratli bir şekilde intikal etmemiz gerekiyor.